Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Bugün yirmi dört Şubat arkadaşlar. Bitcoin ve kripto e, paralarda dehşet bir düşüş oldu. Şimdi bunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Telaş ve paniğe gerek yok. Hemen ben size e, videonun başında hani yaptığımız, her zamanki yaptığımız gibi introya geçelim. Daha sonra da bu kripto paraların durumlarını arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz son yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar dört yüz milyar dolara yakın bir para likit edildi arkadaşlar. Yani piyasadan çekildiler. E, şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralarda bu Rusya ile Ukrayna gerilimi nedeniyle, yani çıkan savaş nedeniyle büyük bir düşüş yaşandı. E, umut ediyoruz bu düşüşün e, yani devam etmesi, bu savaşın sona ermesiyle beraber bu düşüşün de e, sonlandırılacağını düşünüyorum ben. Bu arada e, yani Rusya'nın yaptığı bu açıklamalar ya da yaptığı böyle bu dünya üzerindeki gerilimin de bir an önce sonlandırılmasını dileğine bulunuyorum kendi adıma. Şimdi gelelim e, Bitcoin arkadaşlar ve kripto paralara. Şimdi arkadaşlar aslında hiç de üzülüp telaş etmenize gerek yok. Şimdi düşen bir kripto para netice itibariyle yerinin belki de geleceği noktanın en son noktasının e, üstüne çıkmak zorunda. Çünkü bunlar kar e, göstermek zorunda arkadaşlar. Senelik bilançolarında ya da bu yatırımcılarına kar göstermek zorunda. Bu sene olacak arkadaşlar bir şekilde aldığınız e, coin'in e, kalitesi ve eğer ki dünya ekosistemine faydası varsa, dünyada aranılan bir coin ise hiç telaş etmenize gerek yok arkadaşlar. Benim yaptığım gibi ben sabah kahvemi içiyorum. Benim de yatırımım var arkadaşlar birçok coin'de. Sabah kahvemi içiyorum, kalkıyorum, işime gücüme bakıyorum. E, kripto dünyasıyla ilgili araştırmalar yapıyorum. Görüştüğüm insanlar oluyor. Bunlarla ilgili e, kendinize bu şekilde bir yol çizerseniz çok böyle bunu kritize etmenize gerek yok. Yani burada çok böyle hani yandık, bittik, gittik, kül olduk diye bir şey yapmarsa, yapmazsanız sizin için faydalı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim şu konuya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu düşüşler sizce e, zarar mı, kar mı arkadaşlar? Bakın parası olan için bu düşüşler dehşet ötesi bir kar e, şeyi, fırsatı arkadaşlar.
Bitcoin geleceğin kripto parasıdır. Geleceğin e, dijital kripto parasıdır. Dünya kabul edecek bunu arkadaşlar. Er ve geç. Altcoin'ler proje bazlı olarak dünya ekosistemine fayda sağlayacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onun için bu bir fırsattır arkadaşlar. Bu fırsatı çok iyi değerlendirin. Bakın şu anki düşüş elinde nakit olan için söyleyeyim. Dehşet ötesi bir fırsattır. Buradan alım yapan, toplayan arkadaşlar korkusu olmasın. Er ve geç e, yaptıkları, koydukları paralar biz aldık arkadaşlar. Ben geçen sene Nisan ayında e, düşüşten sonra, o büyük düşüşten sonra arkadaşlar Haziran ayında, Mayıs, Haziran, Temmuz o dönemden topladığım coinler var arkadaşlar. Düşünün, ben her sene bu düşüşlerden sonra toplarım arkadaşlar. Şimdi e, buradaki önem atfedilen konu ne arkadaşlar? Altcoin'lerin durumları. Yatırım yaptınız arkadaşlar. İşte Jasmy. Bana çok Jasmy sorusu geliyor arkadaşlar. Jasmy iyi bir proje. Japon devi Sony'nin arkasında olduğu bir proje. Korkmayın arkadaşlar. Düşsün. Düşsün. Ben otuz iki senti gördüm. Ne olacak? Yeniden bu elli sente gelir arkadaşlar. Düşer kalkar gelir. Ama sizin e, önemli olan ne biliyor musunuz? Sizin bu elli sente gelirken ki sabrınız. Eğer bu para piyasanın içerisinde üç ay duracaksanız, üç ayda kendinizi zengin olmak gibi bir amacınız varsa çıkın arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, gidin başka işlerle uğraşın. Kimse sizi üç ayda zengin etmez. Bırakın her şeyi. Ben geçen altının yükseleceğini söylemiştim. Bir sesli chatimizde söylemiştim. Hatta hatta Twitter'da da paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar bir altın yatırımcısı, siz inanıyor musunuz? Bir altını aldığınız zaman bir ayda iki ayda sizi altın zengin edecek. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Altın yatırımcılar ki keza biz biliriz arkadaşlar, atalarımızdan ta böyle de geçmişten bu yana gelen bir yatırım aracıdır altın. Bizim atalarımız ne yapardı arkadaşlar? Altını alır, yastık altına koyar, saklarlardı. Siz bu şekilde arkadaşlar yaparak, yani yıllarca bekleterek para kazanırsınız altından, değil mi? İşte bak bu, bu bizim atalarımızdan gelen bir gelenektir, görenektir, yatırım e, portföyüdür arkadaşlar. Şimdi kripto paralar da, eğer ki kripto para gerçekten düzgün, düzeyli, takımı iyi, geleceğe, e, gelecek için bir e, projesi varsa, dünya ekosistemine katkı sağlıyorsa korkunuz olmasına gerek yok. Anlıyor musunuz? Diyeceğim şu ki arkadaşlar, korkunuz telaşınız olmasın. Bu düşüşlerin bilin ki yüz katı fazla yükselişi olacak. Yeter ki siz sabredin arkadaşlar, sabredin. Hiç bilemezsiniz. Bakın bu ortamlar düzelsin. Bu e, Fed'in açıklayacağı e, yirmi beş baz puanın açıklaması yapılsın. Bir, bir bakalım bir arkadaşlar, doların bir e, yönü yukarıya doğru çevrilsin. Bu E T F'li borsaların dünyada bulunan, büyük Amerika'da bulunan, İngiltere'de bulunan, Avrupa'da bulunan, Japonya'da bulunan, özellikle söyleyeyim, Bu borsaların yönleri hafif de hafif de olsa da böyle biraz yönlerini yukarıya çevrilmiş bir şekilde olması, şu savaşın bir an önce bitmesi ki keza bu aynı saman alevi gibi arkadaşlar. Harlayıp puf sönen bir şey gibi aynı bu savaş. Rusya'nın yaptığı bu hani bu e, nasıl diyeyim bu çılgınca yaptığı bir şey e, yani böyle bir şey neyine güvenerek yapıyorsa biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Yani altı yüz milyar dolar bir e, şeyi şeyi olan bir ülke ona buna meydan okuyor yani dolar rezervi olan bir ülke. O nedenle size diyeceğim şu ki arkadaşlar, kripto para eğer ki elinizde bulunan kripto para sağlam bir şirkete aitse, sağlam bir e, portföyü varsa arkadaşlar, sağlam bir takımı varsa, dünya ekosistemine de katkı sağlıyorsa arkadaşlar korkmayın. Bakın bu bir alım fırsatı. Lütfen sizden ricam, bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Tam şu anda biliyor musunuz? Tam alım fırsatı doğdu ki şu an alı, alım yapıyorlar balinalar. Bakın çaktırmadan alım yapıyorlar dipten dipten. Bu kadar düşük fiyattan hiçbir balina kar yapamazdı bu kadar arkadaşlar. Hiçbir zaman bu kadar da düşmedi yani. Bu kadar düşük bir fiyat olmadı. Böyle bir düşüş. Dehşet ötesi bir düşüş yaşandı arkadaşlar son dönemlerde. Bunu balinaların fırsata çevireceğini düşünüyorum. Balinalar kar yapmadan satmazlar arkadaşlar. İlla ki, illa ki Bitcoin içinde olacaklar diye de bir kaide yok. Bu adamlar tamam Bitcoin içindeler, al sat yapıyorlar ama netice itibariyle bunlar altcoin'lere de yatırım yapıyorlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kendi altcoin'lerin de kendi balinaları var. Şirketin kendi balinaları var arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya bu nasıl olur? Ya Justbit'te de var, Multivac'te de var, Veracity'de de var. Veracity'nin elinde iki üç milyar dolar para var arkadaşlar. eCash dediğimiz firma Bitcoin'in ürünü. Bitcoin bırakır mı arkadaşlar bunu? Bırakır mı ortada bunu? Dehşet ötesi bir yükseliş göreceksiniz. Ya ben size söylüyorum arkadaşlar, yani bunu kaç kere e, Telegram'da e, olsun, Twitter'da olsun sesli chatler yapıyoruz. Buradan da bahsediyorum arkadaşlar. eCash öyle bırakmazlar. Bakın başka başka böyle coinler var. French Connection Finance var arkadaşlar. Şu anda kripto paraların e, ödeme sistemlerinde kullanılmasıyla ilgili dehşet ötesi anlaşmalar yapıyorlar. Dün New York merkezli bir tane şirketle anlaştılar arkadaşlar. Yatırım yaparken sağlam düzgün firmalara yatırım yapın. Böyle e, şaka coinlere böyle yüksek paralar atmayın. Şaka coinler sizi bir yere getirmez. Alırsınız miktar olarak. Shiba'yı alırsın on milyar, şey on milyon. Akita'yı alırsın arkadaşım yüz milyon. Ondan sonra alırsın öbürlerinden Hamster'dır, Pitbull'dur, Baby Doge'dur. Bunları alırsın arkadaşım. Bir köşede tutarsın bir miktar. Ama abartmaya gerek yok. Yatırım yapacağınız projeler dünya ekosistemine fayda sağlayacak. E, efendime söyleyeyim, blockchain'de e, düzgün projeleri olan, blockchain altyapısında düzgün projeleri olan, dünya ekosistemine fayda sağlayan, dünyanın e, İnsanoğlunun istediği, e, yapmak istediği projelere katkı sunan projelerin içerisinde yer alın. Ben her zaman söylüyorum. Bakın ben Helium token'i her zaman söylüyorum ben size. H N T'yi. Arkadaşlar dünyanın her yerine modem takan, modem kuran ve bu modemden yapacakları proje ve şu anda da bu gerçekten e, dehşet ötesi bir projeyi uygulamaya geçtiler arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? beş dolara, dört dolara, üç dolara internet verecekler ve al kullandığınız internetin yüz katı hızlı interneti yayacaklar arkadaşlar. Dünyaya, dünya için uzaya attıkları uydularla, dünyaya yaydıkları Wi-Fi ağıyla beraber bunları değerlendirin arkadaşlar. Elon Musk'ın attığı uydular da önemli arkadaşlar. Dünya ekosistemine internet yaymak için, daha hızlı bir e, teknolojiyi kullanmak için adam çalışma yürütüyor. Diyeceksiniz ki kötü adam. Hayır arkadaşlar, kötü değil. Neticede para kazanmaya çalışıyor burada. Nasıl ki siz kriptoya para koyup kazanmaya çalışıyorsanız o adam da kazanmaya çalışıyor. Kötülemeyin adamı. Adamın adam zeki bir adam. Adam e, Shiba'dan para kazanıyor ama Shiba'dan da e, diyelim örnek veriyorum Dogecoin'den para kazanıyor ama Dogecoin'den, Shiba'dan, bu tip coinlerden, Ethereum'dan, Bitcoin'den dünyada yüz binlerce, iki yüz binlerce insanı zengin etmiş arkadaşlar. Bizim Türkiye'de oyuncu olarak oynayan, bilgisayar başında oyun oynayan çocukları zengin etmiş bu adam. Milyoner etmiş, dolar milyoner etmiş. Yani siz niye olamayasınız? Ben her zaman söylüyorum. Shiba'ya iki bin yirmi yılının e, bakın arkadaşlar Kasım ayında Kasım ayında iki bin yirmi yılının yüz dolarlık bir yatırım yaptıysanız Aralık ayında iki bin yirminin on dolar olmuş. Şubat ayında ne kadar olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? bir milyon iki yüz bin dolar olmuş. Şu anda yüz dolarlık bir alım yapan bir kişi iki bin yirmide şu anda on milyon doları var arkadaşlar. Düşünün. Yani bunun ne kadar dehşet ötesi bir para olduğunu düşünün. Siz yatırımınızın sağlam olduğunu biliyorsanız hiç korkmanıza gerek yok. Tamam, ben söylüyorum Shiba'yı şimdi örnek verdim ama Shiba'nın nasıl bir potansiyeli olduğunu, ama siz yine de e, yatırımınızı iyi araştırın, iyi çözün. Bu işte böyle kısa vadede bir şey beklemeyin. Uzun vade olarak tutun paranızı. Uzun vade tuttuğunuz paralardan da korkunuz, endişeniz olmasın. Bir Cardano aldınız, endişeniz olmasın arkadaşlar. Bu dünyanın en iyi e, proje bazlı olarak üçüncü kripto parasıydı geçen seneye kadar. Ekstra ne girdi? Solana girdi, Avax girdi. Yarın bir gün Polkadot da girecek arkadaşlar. Adanın yanına. Efendime söyleyeyim e, Matic girecek arkadaşlar. Bunları iyi değerlendirin arkadaşlar. Bunlar yarın bir gün patlar. Hiç korkunuz olmasın. Yani bunların fiyat olarak göreceksiniz. Ne kadar yüksek yerlere geleceklerini göreceksiniz. Veracity'nin, Jasmine'in, Multivac'in, Cardano'nun, C R O'nun, C R O'nun ne kadar yüksek yere geleceğini göreceksiniz arkadaşlar. Dehşet pump yapacak bunlar. Korkunuz, endişeniz olmasın. Tabii benim size verdiğim bilgiler, yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Risk kendi yönetiminizdir. Riski, portföy riski çok önemlidir arkadaşlar. Riskinizi kendiniz almalısınız. Benim burada verdiğim bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. İyi araştırın, iyi tartın, iyi biçin, iyi ölçün. Ona göre yatırım yapın. Eğer burada sabrınız yoksa çıkın arkadaşlar. İlk yükselişte çıkın. İşinize gücünüze bakın. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalımızı takip edin. Twitter'dan da takip edin. Bu arada biz de burada ben hemen açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini atıyorum. Oraya da girip oradan da paylaşımları görebilirsiniz. Ben oradan sesli chat açıyorum. Arkadaşlarımızla beraber e, güzel çalışmalar yürütüyoruz. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.